Bu sene festivalimizin e, ana teması şiddete dur. Bunu daha önce basın açıklamamızda söylemiştik. Şiddete dur diyoruz. Niye bu temayı seçtik? Çünkü ülkemizde ve dünyada yaşanan çocuk katliamları, kadın katliamları ve hayvan dostlarımıza yapılan zulüm bir şiddet diyoruz. Biz onun için e, bu açılımdan yola çıkarak şiddete dur diyoruz. Ve Hollywood'da buna katılarak birçok sanatçı yollara döküldü ve bu yollara dökülme neticesinde de e, kimi şirketler veya menajerlik ajansları o oyuncuların işlerine son verdiler. Biz buradan duyarlılığımızın altını çiziyoruz. Altın Koza Film Festivali de olarak Filistin halkının da yanındayız. Filistin sinemacıların şanlı mücadelesine sonuna kadar destek.